O G M Pictures imzalı Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı adlı romanından uyarlanan Camdaki Kız altmış beşinci bölümüyle seyirciyi ekrana kilitledi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. on dokuz Ocak Perşembe akşamı Kanal D ekranlarında seyirciyle buluşan dizide Nalan'ın alacağı karar merak konusu oldu. Nalan bir kez daha Hayri ile Sedat arasında bir seçim mi yapmak zorunda kalacak? İşte merakla beklenen Camdaki Kız altmış altıncı bölüm fragmanı ve son bölüm özeti. Nalan, Feride'nin ölümünden sonra aldığı kararla hayatını değiştirmeye karar veriyor. Ancak hayatını değiştirmesine engel olmaya çalışan Hayri, Nalan'ı zor durumda bırakıyor. Nalan bir yandan acısını içine gömmeye çalışıyor, bir yandan da Hayri'den kurtulmanın yollarını arıyor. Fakat Hayri'den kurtulmak hiç de kolay olmayacak. Nalan'a yaklaşan bir diğer tehlike ise Metin oluyor. Hafize ile konuşan Metin, Nalan'a babası olduğunu açıklamaya karar veriyor. Hafize, Metin'i uzaklaştırmaya çalışıyor. Feride'nin ölümüne sebep olduğunu söyleyerek Metin'den kurtulmaya çalışıyor. Metin ise ölmek üzere olduğunu, kızına gerçeklerini anlatmak istediğini anlatarak kararında ısrarcı oluyor. Hayri Nalan'ın karşısına çıkmaktan vazgeçmiyor. Nalan'ı arabasına alarak evine götüren Hayri neyin peşinde? Nalan Hayri'den uzak durabilecek mi?